Evet arkadaşlar. Bildiğiniz kolanın paslı halini şurada görüyorsunuz. Böyleydi. Ve süngeri kolayı batırıp resmen çıkarttık pasları. Evet, bu bir denemeydi bizim açımızdan. Aradaki farkı yine kolayı batırıp görüyorsun, resmen pası söktü.
Ben sana vereyim mi?
Evet.
İşim bitince söyle de kahve yapacağım.
Tam yap.
Bıraktım.
Baltanın kırık olan yerini şurayı çırayla tamamladık. Ve şimdi geldi buraya bir parça koyup parakortla bağlamaya. Evet, balta bu hale geldi. Evet, sapındaki yeri de parakortla bağlayarak en azından görüntü kirliliğini önledik. Yukarıdaki boşluğu da daha evvelden elimizde bulunan çıra, daha doğrusu büyük çıra aşırıyla sıkıştırdık ve çok sağlam oldu.